Arkadaşlar, bu video dersinde sizlere iki tane konu anlatacağım. Birincisi Microsoft Visual Studio'nun program geliştirme ortamını tanıtacağım. İkincisi de e, Visual C Sharp ile nasıl kod geliştireceğimizi kısaca anlatacağım. Bunun için ilk önce Microsoft Visual Studio ortamına bir giriş yapalım sizlerle. Şimdi arkadaşlar, Visual Studio ortamını çalıştırdıktan sonra karşımıza e, Start Page penceresi gelir. Toolbox penceresi gelir. Solution Explorer penceresi gelir. Bir de Properties penceresi gelir. Gördüğünüz gibi şu pencereler boş. Yani içinde hiçbir şey yok. Bu Start Page penceresi ise önceden üzerine çalıştığımız proje üzerinde işlem yapmak için kullanırız. Ya da önceden oluşturduğumuz herhangi bir proje açmak için ya da yeni bir proje oluşturmak için kullanırız. Bu Start Page penceresini. Şimdi arkadaşlar, bunu istersek File, New, Project deyip de yeni bir proje ekleyebiliriz. Start Page penceresinde olduğu gibi. Yani şu işlemleri biz File, New, Project deyip de yapabiliriz. File, New, Open deyip de yapabiliriz. Ben File, New, Project deyip yeni bir proje oluşturacağım. Şimdi arkadaşlar, bakın isterseniz. New Project dediğimiz zaman karşımıza New Project açılır penceresi gelir. Bu pencerede iki tane ana bölüm vardır. Bir proje tipi, iki template yani şablonlar. Burada projenin dilleri yer almaktadır. Geliştirilecek proje tipleri yer almaktadır. Ben burada Visual C Sharp seçeceğim. Visual C Sharp seçtikten sonra burada bir takım proje tipleri yer almaktadır. Burada örnek olması için ben burada Windows Application uygulamasını açacağım. İsmini değiştiriyorum. Deneme. İsmini buradan değiştirebiliriz. Ya da Location bölümünde de projenin nereye kaydedileceği, yani projenin yeri yer almaktadır. Mesela benim projem D mevcut anlattığım makaleler C Sharp bölümünde yer almaktadır. Ve bunu ben browse deyip de, yani göz at deyip de projenin yerini değiştirebilirim. Cancel diyelim ve projemizi oluşturalım. Böyle bir proje var diyor. Adını gördüğünüz gibi arkadaşlar, Visual Studio ortamında yeni bir proje oluşturduğumuz anda karşımıza bir tane Windows Form getiriliyor. Bu form da Microsoft Visual Studio ortamının tarafından otomatik olarak oluşturuluyor. Ve önceden gördüğümüz pencereler Toolbox penceresi, Solution Explorer penceresi, Properties penceresi, içlerinde bir takım bilgiler var.
Solution Explorer penceresinde proje hakkında bilgiler edinebiliriz. Yani projenin özellikleri, properties, projeye dahil edilmiş referanslar, projeye dahil edilmiş formlar, sınıflar, hepsi burada yer almaktadır. Toolbox penceresi ise projede geliştirirken, yani proje geliştirirken biz bir takım araçlardan yararlanırız. Bu araçlar da Toolbox penceresinde yer almaktadır. Properties penceresi ise projeye dahil ettiğimiz projeye dahil ettiğimiz herhangi bir kontrolün özellikleri yer almaktadır. Örnek vermek istersek mesela bu bizim bir form, bir sınıftır. Yani bir araçtır. Bu aracın başlığını değiştirelim. Text kısmına Visual C Sharp yazalım. Gördüğünüz gibi bu text özelliğindeki herhangi bir yazı yazarak oluşan formun başlığını değiştirebiliyoruz. Özellikleri bunun için kullanırız. Yani herhangi bir rengini, mesela formun büyüklüğünü, dilini, rengini değiştirebiliriz buradan. Hemen göstereyim rengini değiştirmeyi. Mesela ben mavi diyelim. Bakın mavi oldu. Eski haline gelsin. Şimdi arkadaşlar Visual C Sharp ile nasıl kod geliştireceğiz? Visual C Sharp ile kod geliştirirken biz olaylardan yararlanırız. Olaylar kısacası arkadaşlar, örnek vermek istersek formun yüklenmesi bir olaydır. Formun üzerine çalışmana tıklamak bir olaydır. Yani açıkçası her şey olaylarla yapılmaktadır. Visual C Sharp ile kod geliştirirken. Bu formun tanımlı olan birçok olayı vardır. Bu olaylara, olaylarda şu düğmeye tıklıyoruz. Hemen olaylarımız geldi. Yani events. İngilizcesi events demek olay. Click olayı var. Dediğim gibi load, load yükleme olayı var. Şimdi arkadaşlar isterseniz ben size bir örnek olarak e, formun ortasına merhaba dünyayı yazdıracağım. Tabi bunu olaylarla yapacağım.
Bunu hemen özellikler bölümüne gelelim. Outside false yapalım ki daha iyi bir anlaşmamız olsun sizlerle. Bunun text özelliğini siliyorum. Bakınız hemen sildi. Burada nesnem hazır. Şimdi arkadaşlar ben bunun içindeki merhaba dünya yazısını formun üstüne tıkladığım anda yapılmasını istiyorum. Bunu da hemen Events bölümüne geliyorum. Burada click olayımız var. Üzerine çift tıklıyorum. Hemen karşıma private void form bir click object sender events args diye bir yordam bloğu çıktı. Şimdi arkadaşlar burada private void anlamı bu, bu sadece bu sınıfa ait olduğunu gösteriyor. Void de geriye bir değer geri göndermeyeceğini söylüyor. Şimdi arkadaşlar oluşturduğum nesne, yani projeye dahil ettiğim nesne. Buradan seçelim hemen. Label nesnesi. Bunu ben üstüne, yani etiketin üstüne merhaba dünya yazacağım. Bunun içinde nokta label sınıfının text özelliğini yazıyorum. Hemen merhaba dünya yazdık. Projemizi çalıştıralım. İstersek buradan start debug diyebiliriz ya da F beş tuşuna basıp da projemizi çalıştırabiliriz. Projemiz çalıştı. Şimdi arkadaşlar formun üstüne tıklıyorum. Yani tıklama farenin sol tuşuyla. Bakınız merhaba dünya yazımız geldi. Yani anlayacağınız gibi Visual C Sharp ile bir takım yordam, yani kod geliştirmek için yordamlara ihtiyacımız vardır. Bu yordamlar da nesnelerin olaylarıyla ile yapılır. İstersek kendimiz de olay geliştirebiliriz. Bunu nasıl yapalım istersek? Buradaki şeyimizi silelim. Form click olayını silelim. Buraya gelelim arkadaşlar. Bunu da silelim. Hemen private void yazı yaz diyelim ve object handle virgül event diyelim. Bu oluşturduğumuz yordamı olay olarak da kullanabiliriz arkadaşlar. Bunu da hemen form sınıfının click olayının yanına bir açılır liste gelir. Buraya da yazı yaz yordamını projeye dahil e, yordamını formun click olayına dahil ettik. Kendimize böyle hemen örnek olması için haber bir nokta text eşittir pardon merhaba dünya dediğimiz zaman projemizin üzerinde merhaba yazısı yazacak. Gördüğünüz gibi projemiz üzerinde yazdı.